Kahramanmaraş'tan Eskişehir'e geldik. Şu an öğretmen evinde 5 gündür kalıyoruz. Çok şükür çok iyi ağırladılar. Evimize hissettik kendimizi. Allah razı olsun. Herkes son derece iyiler. Evimizi aratmadılar. Uykudan uyandık. Çok kötüydü. Yani sallanıyorduk. Sadece öleceğimizi hissettik. Yaklaşık 2 dakika falan sürdü. O an ne yapacağımızı bilemedik. Yani yatağımızda sadece bekledik. Depremden öte bir şeydi. Yani deprem değildi. Kayıplarımız çok. Yani teyzemler, kuzenlerimi falan kaybettik. Arkadaşlarımı, iş arkadaşlarımı kaybettim. Yani 40'a yakın tanıdığımı kaybettim. Kedi de ikinci depremden yarım saat önce kurtarabildik. İlkinde bulamadık. Adı da Krem. 7 aylık şu anda. O da bizim gibi depremzede kedi. 2 gün hiç sesi çıkmadı. Zayıfladığını düşünüyoruz. Yani yemek yiyemedi, tuvaletini yapamadı. Şu anda biraz kendine bir hafta sonra gelmeye başladı.
Çok güzel dostlar edindik. İnşallah yaralarımızı hep beraber ülke olarak saracağız. Geri memleketlerimize döneceğiz. Orayı da yeniden düzelteceğiz hep beraber. Deprem anında hanım çocuğu aldı. Yatak odasında yatağın altına üstüne yattı. Ben de onun üstüne yattım. Oğlumla kızım diğer odalardaydı. Onlara bağırdık yani gelin diye. Hani bir üçgen oluşturalım diye düşündük. Deprem durdu diye düşündük. Kapının önüne yöneldik. Kapıyı açmaya çalıştım. Kapı kolları elimde kaldı. Kırıldı. Yani aslında kırılacak bir kapı kolu değil.
Orada da bir sarsıntı yaşadık.
Çelik kapının kolları. Yani
Elbistan'da hiçbir şey yok ama her yer dümdüz. Hiç dikili bir ev bile, hasarlı bir ev bile yok. Çok can kaybı var.
kendi namımıza en büyük kazancımız hayatta olmamız. Ama çok eşimiz dostumuz. Ben Maraş'ta 25 yıllık öğretmenim. Yani her dakika bir öğrencimden bir acı haber alıyoruz yani. Hep televizyonlara yansıyan Ebrar siteleri. Yani
Yerle bir oldu, hiç kimse kalmadı orada.
çok polis arkadaşım var mesela altında ailesiyle vefat etti kaldı.
Hep göçük altında kaldılar.
Yani çok herkesin acısı çok fazla. Yani biz şu anda bulunduğumuz yerde biz kendi adıma utanıyoruz. Yani bazen bir yemek yiyoruz kendimize geliyor gibi düğümle.